Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere CraftRise'da, e, Bedwars'ta nasıl makro açabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. E, hem blok koyabiliyorsunuz, hem adamları vurabiliyorsunuz, hem de ayrıca da arkadaşlar bu makroyu istediğiniz zaman dilediğiniz tuşa basarak e, açıp kapatabilirsiniz. Yani çok iyi. Hatta videonun sonunda bir tane de gameplay atarım, gameplay diyemedim. E, açıklamaya bıraktım arkadaşlar. İki tane link olacak. O linklere tıklayıp hemen indirin siz. Evet arkadaşlar, açıklamaya bıraktığım iki linki de indirdikten sonra karşınıza iki tane şöyle pencere geliyor açtığınız zaman. Buradan bir tanesini sol tuşa, bir tanesini sağ tuşa atacağız. Ben arkadaşlar şunu sol tuşa atıyorum. Buradan left seçiyoruz. Burayı kırk beş yapıyoruz. kırk beş altı yaparsanız arkadaşlar hem ban yiyebilirsiniz hem de sürekli C P S limiti oluşturur size. Şu hockey setting'e tıklayınca arkadaşlar start stop deyip istediğiniz tuşu buradan atayabilirsiniz. Ben Q'yu atıyorum çünkü bana daha rahat geliyor. OK deyin dediğiniz zaman arkadaşlar hemen çalışıyor bakın. Bakın on dört, on beş C P S. Ya kırk dörtte kullanırsanız arkadaşlar bunu tamam on beş on altı yaparsınız ama rakipler bazen arkadaşlar bu biraz hareket ettiğiniz zaman daha da iyi vuruyor. Yani düşmanlar karşınızdayken çok hareketli olacağınız için sıkıntı yaratabilir. C P S limiti der falan ortada kalırsınız. İkinci arkadaşlar ben otuz üçte kullanıyorum. Bence siz de öyle yapın. Yani kırk beş yapmanız daha iyi ama ben otuz üçte kullanıyorum. Siz dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu da right yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu istediğiniz tuşa atıyorsunuz. Buradan yine start stop. Ben C'ye atalım arkadaşlar. Siz de C'ye atabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar hiçbir şey kalmıyor. Makro çalışmış oluyor. Hemen göstereyim. Bakın C'ye basınca gördüğünüz üzere yirmi C P S kadar blok koyuyor. Öbüründe de arkadaşlar on dört on beş C P S'e kadar şey yapıyor. İsterseniz arkadaşlar bir tane, e, gameplay atalım sizlerle birlikte. Arkadaşlar önceki elde yanında adam yoktu. Bu elde yok. O yüzden ben direkt şu adamı da almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar hemen yanındaki adamı doğru gidiyorum. Vuralım abi şunu. Adam da ortaya gitti. Her şeyden habersiz bu adam ya. Olmuyor be kardeş. Bakın şimdi arkadaşlar. Adam ver ver ver. Aa. Bir dakika. Bir şeyler dönüyor burada. Arkadaşlar adamdan yedi tane zümrüt düştüğü için hemen bir tane elmas alacağım. Sonra da alacağım.
Bunları bir çek. Hadi şunu da çek, bir şey olmaz. Gidiyorum arkadaşlar. Bu arada hemen e, sol makroyu hiç kullanamadık ya. Neyse kullan. Aa, çok korktum. Yemin ederim korktum. Aa, saygı kalmamış bu gençlerde. Hiç saygı kalmamış. Çek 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 çek. Neyse arkadaşlar, makroyu da şu şekilde göstereyim bari öbürü. Bakın. Şu şekilde çalışabiliyor yani. Bari onu göstereyim ya vallahi. Evet. Devam. Abi ben o kırmızıyı öldüreceğim. İçim rahat etmez. O kırmızı ölecek baba. Bu kim lan? Bakın arkadaşlar, kırmızıya şakır şukur alıyoruz. Attık aşağı. Base'e gidiyorum. Ona kıracağım abi. Nerede o kırmızı, nereye gitti? Adam uçtu lan. Adam ölmüş, ben kırmızıyı arıyorum. Yarasın koçuma. Topla sen topla. Ben senin base'i kıracaktım ama bir takım aksilikler çıktı. Vay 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 reis kral. Ya adam kral adam. Ne ister? Oo. Kız bu ne? Oo, bunu da almamışım, alalım. Oo. Teşekkürler reis. Seviyoruz. Ne? Hayır ya. Abi bizim base'i kim kırdı ya? Neyse arkadaşlar, makroyu görmüş oldunuz yani. Şahsen ben çok seviyorum. Yani işe yaramıyor değil. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni kanalınız zaten. <laughs> Öptüm kanki, bye.